Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiriaka.
Merhaba arkadaşlar, ben Korkmaz YT. Bugün sizlere ambarda taktikler ve strateji geliştirmeyi göstereceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyin ve olabildiğince like atın. Lan like'larınızı esirgemeyin. Şimdi Efe kanka ne yapıyorsun? Onları gösterme. <laughs> Onlar bak öyle niye uçuyorsun oradan buradan? Gel kanka buraya. Buraya gel. Buraya gel. Şimdi arkadaşlar bakın. İlk önce bunu göstereyim. Bu çünkü çok önemli. Tamam mı? Genellikle bu pusucular, adam burada bekliyor. Pusucu diyelim veya cana azken burada canını doldurmak isteyen insanlar sizi karşıdan bekliyor ya. Mesela şimdi Efe burada duracak. Ben karşıdan geleceğim, tamam mı? Bak iyi izleyin. Efe çık, tamam mı? Hani ateş et. Ben gelirken ateş etmeye başla. Çık. Normal nasıl ateş ediyorsan öyle ateş et. Normal ateş et dedim ya, o da çıkar vurur beni. <laughs> Biraz geleyim, tamam. Mesela buradan geliyorsunuz değil mi? Bakın adamın burada olduğunu... Dur bir dakika, ateş etme kanka. Dur ateş etme. Ben şimdi deyince. Şimdi mesela buradan geliyorsunuz, tamam mı? Adamı orada görün veya görmeyin. Her zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Eğimi, şu eğim var ya. Eğimi her zaman karşıya alarak gidiyoruz, tamam mı? Dur ateş etme kanka, dur bir şey gösteriyorum. Eğimi böyle dönemeçlere eğim alarak böyle dönün, tamam mı? Şimdi Efe'yi niye oraya geçirdim onu göstereceğim. Şimdi adam orada ve siz adamın sesini almadınız. Şimdi oyundaki en iyi şey nedir? Ses kasmadır. Bak ses kasarsanız gerçekten çok güzel oynarsınız. Bak bu çok önemli bir şeydir. İkincisi eğim. Bakın arkadaşlar şimdi ben normalde Efe'nin orada olduğunu bilmiyorum. Normal ambar maçlarına da öyle yapıyorum. Buradan böyle gidiyorum, tamam mı? Bak oraya eğim alıyorum. Efe çık. Bak görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Bakın. Bakın kayıyorum. Direkt adam oradaymış gibi kayıyorum. Bakın iyi bakın. Buradan böyle geliyorum. Tamam mı? Adam buradaymış gibi kayıyorum. Zaten adam siz buraya gelirken, siz buraya yaklaştığınızda adam zaten direktmen çıkıyor. Siz de aynı esnada kayıyorsunuz. Adam varmış gibi kayın yani. Hem eğim alın hem kayın. Adam zaten sizi vuramaz. Ya bu pusuculara abi başka bir şey yapamıyoruz yani. Bakın tekrar geliyorum. Tam kayıyor. Adam kendini gösterdi. Gördünüz mü? Böyle parçalıyorsunuz abi. Şimdi birincisi bu. İkincisi mesela benim sol tarafa açım daha iyi, tamam mı? Sola doğru. Mesela ama sağ taraftan iyi oynayamıyorum. Bakın şimdi. Buradasınız. Tamam, ben mesela bu tarafa çok iyi değilim. Bu tarafa çok iyi değilim ama gene buraya da iyiyim ama öbür tarafa tabii ki daha iyiyim. Sola daha çok elim yatkın. Ondan dolayı ambarda da şunu unutmayın arkadaşlar. Ne tarafa doğru, ne tarafta daha iyi oynuyorsanız, sağdan daha iyi oynayıp da daha iyi gidebiliyorsanız sağdan gidin. Soldansa soldan gidin. Ve gerçekten bak ses kasmayı ne kadar iyileştirirseniz o kadar iyi oynarsınız. Bunu unutmayın. Onun dışında bir de şunu göstereceğim size. Bakın. Şimdi ne yapıyoruz? Dikiz bakın. Sola doğru dokundum, böyle kaldı değil mi? Bunu Basılı tut yaparsanız duvar arkası yemezsiniz. Bakın şimdi. Bakın şimdi. Basıyorum. Bas çek bak. Görüyor musun? Bastım, çektim. Kendiliğinden kapanıyor. Anlıyor musunuz? Yani burada duvar arkası yememek için bu şekilde adam vurabilirsiniz.
Down!
Yani eğimi aldın.
Reloading!
Bastın, çektin elini Q'ya. Bak bastım.
Half of the match is over, and the blue team is in the
Çektim. Bastım, çektim. Ama öbür türlü basıyorsun böyle kalıyor. Basıyorsun böyle kalıyor. Tekrar elini çekmeyi unutuyorsun. Tekrar diğer tarafa basmayı unutuyorsun falan filan, böyle kalıyor yani. Geç kalıyorsun falan filan, vuruluyorsun yani. Ondan sonra başka ne gösterebiliriz? Arkadaşlar bir de kayma. Tamam mı? Kaymayı nasıl diyeyim? Bazı oyuncular kaymalı oynar, bazıları kaymasız oynar. Mesela ben kaymasız oynayamıyorum. Tamam mı? Mesela benim oynayış şeklim şudur. Bak onu da göstereyim size. Efe sen ateş etme kanka. Gel Efe, normal ortada dur kanka. Dur. Mesela bak bazısı sağ sol yapar, tamam mı? Çok hızlı bir şekilde sağ sol yapar. Kör olursunuz. Yani adam ateş edemezsiniz. Birazdan Efe'ye onu yaptıracağım. Bende de mesela sağ sol yoktur, tamam mı? Bende de direkt böyle gelirim, böyle kayarım. Mesela dur. Kaymayı kapatayım bir saniye. Kayma nerede lan? Kaymayı kapattım abi. Bende de gelirim abi böyle. Gelirim. Böyle eğilirim.
spree for the blue team!
Böyle böyle yaparım yani. Anlıyor musunuz? Yani direkt mesela şu varili adam farz et. Tamam mı? Ben gelirim böyle. Bu yani. Bazıları da sağ sol yaparak bunu yapar.
Reloading! Cover me!
Tabii biz TDM oyuncusu değiliz. Ha, TDM'de de iyiyiz yani, yapıyoruz bir şeyler tabii ki ama mesela bak bu arkadaşın kardeşi TDM oyuncusudur. Hatta biz ona TDM krallığı deriz. Ha, bu da öyle. Hem TDM hem klasik oyuncusu. Efe şimdi seri bir şekilde kanka ateş ederken bana sağ sol yap. Tam seri. Görüyor musunuz? Bazıları böyle yapıyor işte. Kör oluyorsunuz yani. Hani nasıl oluyorsunuz biliyor musun? Psikolojik ben adama kafayı yedirttiriyor yani. Vuramıyorsun adamı. Seri bir şekilde sağ sol yapıyor ve mermilerin tabi bazıları da gidiyor bak. Kanka sağ sol yap gene seri. Bak. Oğlum ateş et lan, ateş et. <laughs> Ateş ederek sağ sol yap. Kaymayı da kapattım vallahi oynayamıyorum. Şimdi ateş ederek sağ sol yap. Görüyor musun? Adam köpek gibi ya. Sağ sol sağ sol. Sağ sola ben kendimi ona alıştırmadım mesela ilk başta TDM'de. Ben neye alıştırdım? Normal. Benim eğimim iyidir. Normal böyle sağ sol adamın vücuduna böyle sağ sol sağ sol yaparak ateş ediyorum. Eğil kalk yaparak. Ama atabildiğiniz kadar da tabii HS çok önemli. HS'ye alıştırın. Bazıları var. Adam nereye ateş edersem edeyim. Ayağa ateş edeyim, gövdeye ateş edeyim, kafaya. Öyle değil. Hani ne kadar HS kafaya ateş ederseniz o kadar iyi olur arkadaşlar. Çünkü bayağı zorlu rakipler geliyor. HS'de direkt indirirsin adamı. Knockout. Başka. Efe senin söyleyebileceğin başka şeyler var mı kanka? Taktikler. Konuş.
Bunu çok kişi bilir de ama bak lobide olarken bak silaha lazer takmalısınız. Silah lazer.
Lazer. Aynen. Aynen.
O daha iyi.
O da çok önemli.
Çok çok kişi biliyor da yine söyledim.
Aynen öyle kanka, doğru söylüyorsun. Başka ne gösterelim kanka? Var mı bir şey? Ha bir de ben mesela çok zorlu rakipler geldiğinde gene Groza'yı veya Pompalı'yı tercih ediyorum. Yani bütün silahlar karışıksa mesela adam size diyor ki istediğin her şeyle gel diyor. Ben Groza'yı, ne bileyim M7'yi veya Pompalı'yı tercih ediyorum. <laughs> Ama tabii pompalı o modlar, o silahlar arasına girmiyor. Ama ben gene de pompalıyı tercih ediyorum. Ama Groza M7 kadar düz mermi atmıyor diyorlar ama bence atıyor yani. Ben Groza'yla çok iyi spreyler atıyorum. Beni vursana, Groza var mı bakayım bir. Kardeşim beni vurmak için kaybettiğin zamanı. Ha varmış bak. Bak deneyelim abi. Uzağa geç. Uzağa geç. Bayağı ta karşıya git. Git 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 lan git. Kanka ben de biraz şöyle uzaklaşayım. Bak. Abi hani alt eklentisi yok diyerekten. Alt eklentisi yok silahın. Hani bazıları diyor ki çok hani mermi dimdik atmıyor falan filan diyorlar. M7 daha iyi atıyor diyorlar ama bence atıyor yani bu.
The blue team leads with 30 seconds left.
Ve gerektiği kadar scope'u az açın arkadaşlar. Mesela şu karşıdaki adama scope açma mesela. Açma. Niye açıyorsun ki? Zoom'a, hani scope açmak bile aslında bir vakit kaybı. Tamam mı? Scope açma abi, direkt sık şöyle yani.
Reloading!
Bir de bir vur kanka, bir daha vur. Hemen M7'yi alayım süre bitmeden. Adam vurana kadar vakit kaybediyor. Yanıma gel.
No mercy!
Ne bileyim Groza'ya daha iyi vuruyorum gibi ya.
Cover me!
Böyle arkadaşlar, başka var mıydı? Bak şu an aklıma gelmedi ya. Başka. Evet arkadaşlar, bir de böyle bug yapan arkadaşlar var. Yap Efe. Bak. Bak. Bakın görüyorsunuz değil mi? Bunu siz yapmayın ama.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Bunu yapanlara biz genelde sövüyoruz. Bunu yapın diye göstermedim. Hani bunu yapanlar var. Nasıl yapıldığını da göstermeyeceğiz. Ama bunu yapan arkadaşlar yap Efe. Sen onu yapa kal kanka. Ben bunu yapıyorlar arkadaşlar. Ne oluyor? Ha, vurabiliyorsunuz ama genelde vuramıyorsunuz yani. Zor. Vurması zor yani. Adam bildiğin uçuyor bakın bakın. Görüyorsunuz değil mi? Yap Efe. Bir daha yap Efe. Efe yap bir daha Efe. Yap kankam, yap kankam. Yap, insanlar görsün bu şerefsizlikleri. <laughs> Adamlar neler buluyor ya. Bak hareketlere neyin bak. Allah belanı vermesin. <laughs> Ya bunu yapmayın arkadaşlar. Cidden yapmayın. Bak şimdi bir şeylerin mesela hilesini, bug'ını bulup yapan arkadaşlar bunlar oyuncu olmayan insanlar. Tamam mı? Bunu yaparsanız ne olur biliyor musunuz? Hani hiçbir zaman kendinizi geliştiremezsiniz. Ondan dolayı bunu yapmayın. Silahın altına lazer takın. Bunları söylemiştik herhalde. Bir de ben mesela genelde, tamam mı? Karşıdaki oyuncu iyiyse genellikle kayarak daha iyi vururum, tamam mı? Kayarken daha iyi eğim alıyorum. Ve karşıdaki insan seni daha iyi vuramıyor yani. Karşıdaki insan seni, yani kısacası karşıdaki insan seni vuramıyor. Sen onu daha rahat vuruyorsun. Ben öyle yapıyorum en azından. Hani bazıları kaymayı kapatıyor mesela, boss kaymayı kapatıyor. Adam öyle yat işte sağa sol yapıyor. Eğilip kalkıyor, öyle vuruyor. Ama ben kayarak daha iyi vuruyorum yani. Ondan dolayı kayarak daha rahat oynayabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben kayarak bir insanı daha rahat nişan alıp daha güzel eğim alıp daha güzel vurabiliyorum yani, haberiniz olsun. Arkadaşlar söyleyeceğim bunlar. Bunun devamını gelmesini istiyorsanız buna güzel bir like, güzel bir böyle yorum atarsanız bunun gibi şeylerin devamını çekeriz. Onun dışında like'larınızı, yorumlarınızı esirgemeyin. Bu videoyu paylaşın arkadaşlarınızla. Onlar da öğrensin. Onlar da daha güzel oynasın. Abone olup like atmayı unutmuyoruz. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Sokayım bu düzene. Siyah bir Honda Civic ya ya. Gözleri kan kırmızı ya ya. İstiyor ölmemizi o ya. Olmayacak.